Merhaba sevgili arkadaşlar, Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün yine Pepee dergisini inceleyeceğiz beraber. İlk Öykülerim serisinden Yaşasın Farklılıklar yazan Ayşe Şule Bilgiç. Ayşe Şule Bilgiç ablamıza çok teşekkür ediyoruz. Ve 24 tane de şurada çıkartma hediyeli Düş Yeri yayınlarından. Maşa sen de gelsene beraber inceleyelim. Geldim geldim. Ay çok güzelmiş gerçekten. Rengarenk ne kadar güzel. Kapağında bebe var, sen varsın ve sizin oyuncaklarınız var. Çok güzelmiş gerçekten. Bir dakika ben şöyle geçeyim Pepee abi. Şöyle geçiyorum. Hadi açalım kapağını. Açtık. İlk sayfamızda bizi Şule ablamız karşılıyor. Amacımız tüm dünya çocukları için güzel şeyler üretmek oldu diyor Ayşe Şule ablamız. Ve çeviriyoruz sayfamızı. Ve burada kahramanımız Pepee şu resimde daha renksiz çıkmış. Onları daha sonra çıkartma yapıştırarak belirginleştireceğiz. Bebe var. Bebe sabahleyin uyanmış. Görüyorsunuz üzerinde gecelikler var. Pepee ile Bebe o gün mutluluk içinde uyanmışlar. Ellerini yüzlerini yıkayıp üzerindeki pijamaları, günlük giysileri değiştirmek için odalarına gitmişler diye bize anlatıyor.
Şu bacak ne?
Orada da Pepee var. Paravanın arkasında Pepee de giyiniyor. Bebe bana, yani abisine, abiş sabah uyanınca neden pijamalarımızı çıkartıyoruz diye soruyor. Ben de ona, çünkü gün boyunca oyunlar oynuyoruz, bahçede oturuyoruz, yerdeki topraklar giysimize yapışıyor, tozlar giysimize yapışıyor. Sonra köpüşü seviyoruz, yani hayvanlarımızı seviyoruz. Yani gün içerisinde giysilerimiz kirleniyor. O yüzden bu kirli giysilerimizi çıkarıp temiz temiz pijamalarımızı giyiyoruz. Yani gündüz giysilerimiz başka, gece giysilerimiz başka oluyor. İşte bu yüzden bebeciğim diye cevap veriyorum. Peki hemen yapıştırmamızı yapıştıralım mı yerine? Hadi yapıştıralım.
Ya dedim insan.
Bakalım yapıştırma sayfamızdaki hangi yapıştırma?
Kocaman kocaman.
İlk sayfamızın yapıştırması. Şurada paravanın arkasından bakan siyah saçlı Pepee. Hangisi bulalım bakalım. Hadi bul. Evet, oradaki. Hemen yapıştırıyoruz onu. Yapıştırmamızı çıkartıyoruz. Dikkatli bir şekilde yırtmadan. Evet. Şimdi ilk okuduğumuz sayfaya geri dönüyoruz. Ve işte buraya yapıştırıyoruz. Evet, işte yapıştırdık. Ve ayrıca şurada kitaplarımız var. Onları da yapıştıralım. Yapıştırma sayfamızda bakalım hangisi?
Bu kitap yedi.
Evet, işte o gerçekten de. İşte buradaki yapıştırma. Onu da alıyoruz.
Dur ben bulayım.
Biraz yamuk yapıştırdık ama olsun. Sayfamızı çeviriyoruz. Bakalım daha başka neler varmış. Ve daha sonra kardeşim Bebe ile birlikte bebeklerle oynamaya karar veriyoruz. Fakat Bebe, bebeğinin bir tanesinin daha esmer, bir tanesinin ise daha sarışın olduğunu fark ediyor. Ve bana soruyor, yani Pepe'ye soruyor. Abiş, neden bir tanesi daha esmer, bir tanesi daha sarışın diye. Pepee de evet kardeşim, siyah saçlı, kızıl saçlı, sarı saçlı, yani böyle değişik değişik.
Hadi bebek diyor ki bir şey yapasın diyor.
Evet, aynen öyle, abiş diyor abisine.
Doğru söylemesi lazım.
Olsun, öyle de diyebilir. Evet kardeşim, siyah saçlı, kızıl saçlı, sarı saçlı, yani böyle değişik değişik insanlar vardır hayatta diyor. Bebe de evet, değişik değişik insanlar, değişik değişik bebekler vardır. Ne güzel, herkes aynı olsa çok sıkıcı olur diyor. İşte şimdi bakalım. Silik olan hangi bebek? Evet, sarışın bebek. Şimdi çıkartma sayfamıza gidiyoruz ve sarışın bebeği bulacağız. Nerede bakalım sarışın bebek? Nerede, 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 hangisinde? Evet, işte burada sarışın bebek. Şimdi onu çıkartıyoruz. Çıkarttık. Dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Sayfamızı buluyoruz şimdi. Evet, işte buradaki kutulara dikkat ederek yapıştırıyoruz. Köşelere dikkat ediyoruz. Evet, işte yapıştırdık.
Şöyle bir yapacağım.
Resmimiz tamamlandı. Şimdi arka sayfayı çeviriyoruz. Arka sayfada yine sarışın bebeğimiz var.
Bir.
Bir tane kahverengi saçlı bebeğimiz var. Sarışın bebeğimizin ayağı maalesef hasar görmüş. Kahverengi saçlı bebeğimizin de gözü hasar görmüş. Şimdi onların çıkartmalarını buluyoruz. Bir tane esmer bebek, bir tane de sarışın bebek bulacağız. Hangisi? Burada. Sarışın bebek nerede?
Evet.
Hayır, yere bakan sadece sarışın bebek. Burada. Evet, onları da çıkartıyoruz. Evet, yapıştırdık. Sırada esmer bebeğimiz var. Evet, resmimiz tamamlandı. Burada bir tane daha silik resmimiz var. Hangisi? Ağaç. Evet, ağacımızı da bulalım. Yapıştırma sayfamızdan. Hangisi? Evet, buradaki kahverengi ağacımız. Bulduk onu da. Ve resme göre dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz. Evet, işte bu şekilde. Çok güzel beyaz bulutlarımız var. Turuncu çit, beyaz çit, kırmızı çitlerimiz var. Evet, sayfamızı çeviriyoruz. Dergimizi okumaya devam ediyoruz. Pepee ve Bebe bebeklerini seçiyorlar. Pepee sarı saçlı bebeği seçiyor burada. Bebe ise kahverengi saçlı bebeğini seçiyor. Su kapağından ona bir tane tekerlekli sandalye yapıyor. Şimdi onun çıkartmasını bulalım ve onu yapıştıralım.
Hangisi çıkartmamız? Evet, çıkartmamızı düzgün bir şekilde çıkarttık. Evet, yapıştırmamızı yapıştırdık. Ve burada bir tane de bebeğin yarısı silik çıkmış. Onu da çıkartma sayfamızdan yine buluyoruz. Hangisi peki? Evet, oradaki çıkartmamız. Evet, buraya gene köşelere dikkat ederek yapıştırırsak çok daha güzel bir netice elde ediyoruz.
Bu da bir ağaç.
Evet, ağacın yarısı ve Pepee'nin yüzünün yarısı. Pepee kardeşinin bacağı olmayan bebeğine su kapağından bir tane tekerlekli sandalye yapıyor. Artık istediği yere gidebilir ve istediği gibi arkadaşlarıyla yakalamaç oynayabilir diyor. Ve bebeklerine yakalamaç oynatıyorlar.
Ama o çalışanı gidemez. Çünkü oyuncak bebek.
Evet, oyuncak bebek kendi kendine gidemez ama biz onu yürütebiliriz. Ve daha sonra şarkılarını söylüyorlar. Farklılıklar şarkısını hep birlikte söylüyorlar. Buradaki bebe çıkartmasını bulalım. Karşıya bakan bir bebe. Hangisi olabilir acaba? Evet, buradaki aynen öyle. Çıkartmalarımız azalıyor zaten. Çıkartıyoruz. Köşelere dikkat ediyoruz.
Bu ne yapıyor bu?
Yerde oturuyor şu anda. Devam edelim bakalım.
Farklı top hangisi?
Şu bize 4 tane top çiziyor arkadaşlar. Bu silik olan topu ilk önce yapıştıralım. Daha sonra oyunumuza devam edelim. Hangisi topumuz? Şurada.
Döküksene.
Ah. Evet, topumuzu yapıştırdık. Şimdi daha net görebiliyoruz. Şunun çizdiği toplardan hangisi farklı?
Hangisi bu?
Evet. Çünkü bunların üçü aynı. Bu bir tanesi farklı. Farklılıklar bize renk katar arkadaşlar. Şimdi şu bize 4 tane kalem çiziyor. 1, 2, 3, 4 tane.
Hangisi farklı?
Hangisi farklı? İlk önce silik olan yapıştırmamızı yapıştıralım. Daha iyi buluruz.
Şurada.
Kalem sticker'ımızı hemen yapıştırıyoruz. Evet, bu 4 tane kalemden hangisi farklı?
Hangisi?
Bu farklı. Peki neden farklı?
Kocaman olduğu için.
Bunlar?
Aynı küçük.
Evet, 3 tanesi küçük, bir tanesi büyük. Aslında insanlar da öyle. Kimimiz kısa, kimimiz uzun. Kimimiz kilolu, kimimiz zayıfız ama hepimiz çok güzeliz. Şimdi burada bebeğin ve çiçeklerin silik olan yapıştırmalarını yapıştıralım.
İyi bacağı.
Hangisi peki, sen bul? Evet, oradaki bir tanesi. Çıkarttık.
Bir de Pepee'nin sticker'ını yapıştırıyoruz.
Aşağıda yapıştırmamız. O köşeleri bitti. Geriye saklanmadı.
Evet, Pepee'nin sticker'ını da yapıştırdık. Resmimizi tamamladık. Peki bu gülen yüzlerden hangisi farklı? 1, 2, 3, 4 tane gülen yüzümüz var. Hangisi farklı?
Görenler fark ikiye bükmüştün.
Evet, maalesef bu üzgün. 3 tanesi gülüyor. Bir tanesi üzgün. Farklı olan, üzgün olan. Şimdi Pepee'nin sticker'ını yapıştıralım. Hangisi Pepee'nin sticker'ı?
Bilmem.
Şu.
Evet, kocaman. En kocamanı.
En kocamanı şöyle. Evet, yapıştırdık. Çok eğlenceli bir dergi. Tavsiye ederim sizlere de arkadaşlar.
Bir de kelebekler var.
Şimdi kelebekler var. 1, 2, 3, 4 tane kelebeğimiz var. Hangisi farklı?
Hangisi var?
İlk önce sticker'ını yapıştıralım. Farklı olan daha güzel ortaya çıkar. Kelebeğimiz çok güzel gerçekten.
Hangisi var?
Evet, hangi kelebeğimiz farklı? İnceleyelim. Hepsinin kanatları eşit. Ama bir tanesinin kanadı eşit değil. Hangisinin?
Bunun kanadı yok.
Evet, çünkü bunun kanadı resimde yarım kalmış. Şimdi bebeğin sticker'ını yapıştırıyoruz. Bebeğin sticker'ını yapıştırdık. Farklılıklardan bahsederken Pepee eve giderken ağaçların da farklı olduğunu fark ediyor ve bebeğe söylüyor. Gördün mü bebe? Buradaki ağaçlar da farklı, renkleri farklı diyor. Şimdi sıra buradaki stickerlarda.
Çikolata hepsi.
Stickerlarımız bitmek üzere arkadaşlar. Bir tane de ağacımızın yarım kalan kısmını tamamlayacağız. Evet, tamamlayınca resimler çok daha güzel oluyor tabii ki. Aa, bir de burada ağacımızın gövdesi varmış. Onu unutuyorduk neredeyse. O neredeymiş bakalım, işte burada. Nene Pepee'ye ve bebeğe kurabiyeler yapıyor. Bir dakika, ilk önce stickerlarını yapıştıralım. Resmimiz daha net ortaya çıksın. Kurabiyelerin stickerını yapıştırıyoruz. Bebeğin ve Pepee'nin de stickerlarını yapıştıralım. Yapıştırdık. Sıra Pepee'ninkinde.
Evet, şimdi nenesi Pepee'ye bir tepsi kurabiye pişiriyor. Fakat bebe kurabiyelere baktığında farklı olanı buluyor. Kurabiyelerin hepsi yuvarlak ama bir tanesinin şekli değişik.
O bizim çizmemiz de var.
Bir tanesi, evet onun çizgi filmi de var. Bir tanesi yuvarlak değil, kare diyor. Nene, Pepee ve Bebe de üçü de çok gülüyorlar. Ve Bebe diyor ki, aa abiş nenem de bizden farklı. Çünkü nenesinin gözlükleri var, bizim gözlüğümüz yok diyor. Saçlarının rengi de bizimkisinden farklı diyor. Pepee ve Bebe farklı demenin ne demek olduğunu öğrendikleri bu harika günün akşamında güzelce uykuya dalıyorlar ve bir eğlenceli gün daha böylece sona ermiş oluyor. Evet, sıra geldi dergimizin yine eğlenceli bir sayfasına. Boyama sayfası. Boyama sayfamızı boyamak için bir paket pastel boyamız var. Pastel boyamızı açıyoruz arkadaşlar.
Hangisini boyayalım?
Pastel boyamızın içerisinde birçok güzel renk var. Beyaz, sarı, ten rengi, turuncu, kırmızı, mor, mavi, lacivert, yeşil, koyu yeşil, kahverengi ve siyah renklerden oluşuyor.
Boyayalım.
Peki hangisinden başlayalım?
Ben şuraya başlayacağım.
Yeşille neyi boyayacağız?
Ben şunu boyayacağım.
Peki hadi boya bakalım. Evet, boyama sayfamızı boyamaya başlıyoruz. Boyama yaparken çizgilere dikkat edeceğiz. Çizgilerden taşırmayacağız. Yüzünü de mi yeşile boyayacağız?
Evet.
Peki tamam, sen bilirsin. Ben de boyama yapmak istiyorum. Ben de boyama yapmak istiyorum. Nasıl bir şey çok merak ediyorum. Peki Maşa, ne renk istersin sen?
Boyamış.
Ben kırmızı istiyorum. Kırmızı ile birlikte boya yapmak istiyorum. Peki al bakalım kırmızıyı. Boya bakalım kırmızıyla. Tut şöyle Maşa. Sen Pepee'nin şapkasını boya Maşa, olur mu? Tamam. Boya yapmak çok eğlenceliymiş gerçekten. Tabii ki annemizin izin verdiği ölçüde ve izin verdiği yerde boya yaparsak annemizi üzmemiş oluruz, değil mi arkadaşlar?
Çok soğumuş. Ama biraz kötü oldu.
Neyse olsun artık. Sen istediğin gibi boyayabilirsin orayı. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok güzel bir dergi inceledik. Çok neşeli, çok eğlenceli vakit geçirdik, değil mi Maşa? Evet, gerçekten ben de çok eğlendim. Çok da güzel şeyler öğrendim. Farklılıklar bize renk katar. Farklılıklar hayata renk katar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Bay bay arkadaşlar, hoşça kalın.